Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Özge Gürel'in yeni dizisinin tüm detayları ortaya çıktı. Özge Gürel Bay Yanlış isimli diziden tam bir yıllıktan sonra yeniden setlere dönüş yaptı.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Oyuncunun yer aldığı dizide çekimleri 25 Aralık başladı.
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Hayaller ve Hayatlar isimli projede yer alacak oyuncuya çok yetenekli isimler eşlik ediyor.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Özge Gürel'in yeniden hayranlarıyla buluşmasını sağlayacak olan projeyle ilgili beklentiler yüksek.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Dizi hayranları nasıl bir proje olacağı yönünde sosyal medyada sorular soruyor.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
İstanbul'un kötü mahallelerinden birinde yaşayan dört genç kadının hayallerini gerçekleşme çabasının etrafında genç hikayede birçok dizi hayranının pembe hayalleri ve gerçeklerinin acı yüzünü gösterecek.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes.